İşte bu Ermeni tehcir olaylarından sonra başlayacak büyük değişimler. Ondan sonra varlık vergisi gelecek 41. Orada değişimler olacak. Asıl büyük değişim 6-7 Eylül 1955 olayları. Anadolu'dan gelenler apartmanlarda çalışmaya başladı. Onlar giriş katlarında falandır. 6-7 Eylül 1955 öncesi varlık vergisi gitti ya, insanlar buradan sahipleri. O alt katlarda olan o çalışanlar, apartman görevlileri falan. Sonra boşalan o binalara taşındı, sahiplendi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Oraların tapuları onların oldu. Bir sonraki değişimleri 60'ta 70'te büyük değişim yaşayacağız. Asıl 80'den sonradır. ANAP dönemidir. O çok büyük değişimler. Tarlabaşı'nın yıkılması, Haliç'in yıkılması. Hani bugün baktığımız zaman diyor ya Gazi Paşa, gençlik hayallerimizdi, keşke onlar orada kalsaydı diye. Ben Rami Eyüp çocuğuyum. Benim kuşağımın hayalleri de maalesef Haliç'e gömüldü. İşte görmüş olduğunuz yıkılmış bu berbat sanat eseri binalardan sonra ne yazık ki müteahhitlerin o çirkin binaları her yeri süslüyor, bu sokakta da olduğu gibi.